Herkese arkadaşlar. Bugün de bir dönerci olalım dedik. Arkadaşlar şimdi bugün de dönerciyiz. Şimdi döner efsanesi oynuyorum. Ama bugün de dönerci olduk arkadaşlar. Paramızı bulamadık.
Tüm gün okuldasın, çocuklarla yeterince oyun oynamıyor musun?
Paramızı ne yapalım?
Hadi eve git.
Popişim tövbe estağfurullah sen.
Şu oyunum da bitsin öyle çıksak olur mu?
Donumuz yok lan.
Ne oyunu?
Çok güzel bir oyun buldum.
Birazcık çalışıp para kazanacağız arkadaşlar.
Top Top Uno oyunu var ve benim en sevdiğim oyunlardan biri.
Önce dükkana.
Onu oynuyorum.
Neyse sonra geliştiririz kendimizi arkadaşlar.
Aynı zamanda mesajlaşıyor gibisin.
Hala ya, o ne derim arkadaşlar oğlum bak çok fakir. Şöyle 262 liramız olmuş. Şöyle ne yapsam arkadaşlar, şöyle bir düşüneyim, şöyle içecek portakal satın alayım şöyle portakal çiçekleri. Şimdi girdik oyuna. Hı, tamam. Tamamdır. Şunu şöyle geç. Şimdi oyuna girdik arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir patatesle döneri doğrayalım. Patates doğransın şöyle. Şimdi ben de şunları doğrayayım. Keseyim şöyle. Kırışık. Kırışık. Kırış. Şöyle arkadaşlar şöyle. Hadi hadi çok heyecanlıyım. Ablacığım bir dur be. Canan Karatay gelmiş ya. Arkadaşlar. Dur lan. Canan Karatay gelmiş ya. Şu tip ne lan? Şöyle doldur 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 doldur. Arkadaşlar bir gün içerisinde ben 3-4 tane video çekemeyeceğim maalesef. Çünkü bir günde zamanım yok. Zamanım var. Çok çok az. Yani bugün tek sadece 3 video çekeceğim. Şöyle dönemdir hazırlayalım. Ya Canan Karatay ablacığım bekleyemiyor musun ya? Havlu ve la kuvveten la billah. Al Canan, al Canan. Hop, hop, hop. Al çocuk adam. Şöyle toplayalım. Şöyle. Tamam, tamammış, tamam. Şöyle. Al abla. Abla Müslüman iş. Şöyle bir dakika. Anam yalancı dilenci gelmiş bizim. Oğlum sen göbüşünü keserim aslında. Niye hiç yardım etmiyorsun? Arkadaşlar şu uzun burunlu hem yardım etmiyor hem de göbüşünü açıyor. Bunu göbüşünü keser ama senin. Şerefsiz.
Üzülmeyin ablacığım. Aa Ramiz dayım. Ramiz dayım yok la. Arkadaşlar o neydi lan? Bu arada arkadaşlar çok oğlum. Öl lan. Öl lan, öl lan, öl lan. Bu arada arkadaşlar döner sahnesi ve PUBG Roblox gibi videolar daha fazla gelecek. Paramı ver lan dilenci. Adam eksik para veriyor bir de. Şimdi bak 162, 163, 164, 165, 166, 167. Lan. Lan dayı kızma. Allah için kızma dur. Dayı bekle. Allah için bekle. Hı. 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169. Tamam. Ablacığım seri seri ablacığım olalım. Maradona geldi. Maradona ne yapıyorsun be usta? Arkadaşlar. Maradona'mız. Dur lan. Öyle öyle. Maradona. Dedikoducu yenge. Buna ismini siz yorumlarda yazın. Bunun dedikoducu yenge. Bu da Maradona. Dedikoducu yenge kızma. Arkadaşlar bu video 70 ya da neyse la sizi çok fazlalanmayın. Sizden çok az ve çok az bir like isteyeceğim. Bu video 5 like gelir. Bu video çok olduğundan çok fazla like gelirse bu serinin ikincisi değil. Bu seri ben bilgisayarda yapacağım inşallah. Lan ekmek koymuyor. Lan ablacığım al lan. Al lan. Aha. Ben bundan farklı para vereceğim. Hoş geldin Arabi Arabi. Arabi gelmiş arkadaşlar, şimdi kazıklayacağız. Arabi Arabi huy huy kuy kuy küçük küçük küçük. Benim Arapça. Hı. Allah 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 Habib Habib Habibi Habib Habibi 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 come to Dubai. Bu nereden çıktı lan? Oha paramız birikmiş. Ha uşaklar. Çabuk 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 ola çabuk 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 olalım arkadaşlar seri. Arkadaşlar bu arada bugün son oruç olduğu için herkes geliyor arkadaşlar. Benim dönerim tadı çok güzel. Ya ama döner kesin oğlum.
Aa, Arabik beklemiş. Arabik, Arabik, Suri. Ben de Suriye, Arabik. <laughs> Arabik miydi lan bu? Allah Allah. Hayır. Biz ondan ne yaptık? Ya, çok yoruldum la. Oğlum keşke PUBG çekseydim ya. Neyse. Uyan lan keltoş. Bu acaba keltoş mu la? Oğlum ne bitti lan? Var para toplayaldık. Hala. Ama reklam almayı unutmuşum la. Keşke reklam alsaydım. Neyse almayacağım. Bu ne oğlum? Oğlum ne oluyor lan?
Ну, раз швабра сама сломалась, значит...
Tövbe.
Фу! Ты чё, совсем охренел?
Ты что, совсем тупой?
Oğlum ne yaşanıyor lan? Tövbe estağfurullah.
Tüm gün okuldasın, çocuklarla yeterince oyun oynamıyor musun?
Oğlum ne oluyor lan?
Hadi eve git.
Tövbe.
Şu oyunum da bitsin öyle çıksak olur mu?
Ne oyunu?
Çok güzel bir oyun buldum. Top top Uno oyunu var ve benim en sevdiğim oyunlardan biri.
O.
Onu oynuyorum.
Aliye.
Aynı zamanda mesajlaşıyor gibisin de.
Hacı belki lokma.
Nasıl bir oyun bu? Bakabilir miyim?
Ya.
Hadi. Aynı renk veya aynı rakamdaki kartları seçerek üst üste koyuyorsun.
Arkadaşlar bu arada videolarımda artık yüzümü göstermeyeceğim maalesef.
Oyun bu şekilde. Ve aynı zamanda aşağıda sohbet yeri var.
Çünkü çok hasta olduğum için yüzümde birazcık kabarıklıklar olduğu için yüzüm çok kaşınıyor.
İster sesli, ister yazılarak, istersen sadece dinleyerek buradan sohbet edebiliyorsun.
Yüzümü göstermek istemiyorum.
Aynı zamanda domino,
Ama geçecek az kalmış geçmesine herhalde. 78 lira mı ver lan? Çal. Lan vermedi. İşte bunu satın alak. Lan ne ara ha. Şunu alak. Mala. Tek derdim o. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadarlık olsun. Bir bakayım kaç saniye olmuş la. Ha arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. Part 2'de yani bir dahaki videomda sizlerle beraber o bıçağı alacağız. Görüşürüz.